Arkadaşlar merhaba. En çok sorulan coinler serisine de devam ediyoruz bir yandan. Şimdi en çok sorulan coinlerden biri de Optimus arkadaşlar. Bir yapay zeka coin'i. Bununla ilgili konuşacağım. Bu da çok soruluyor. Optimus coin nedir? Özellikleri nelerdir? Nereden alınır? Nasıl alınır? Arkadaşlar, Optimus Coin yapay zeka alanında bir topluluk oluşturmayı amaçlayan bir proje. Bu proje yapay zeka yeniliklerine kaynak sağlamayı ve bu alanda tanıtmayı hedefliyor. Daha fazla Optimus hakkında bilgi verecek olursam hedefi yapay, tekrar diyelim bunu, hedefi yapay zeka alanında bir topluluk oluşturmak arkadaşlar. En büyük şeyi bu. Yani hedefi yapay zeka alanında bir topluluk oluşturmak. Yapay zeka yeniliklerine kaynak sağlamak ve bunu tanıtmak arkadaşlar. Fiyatı, şu anki fiyatı yaklaşık 15 TL ile 19 TL arasında değişiyor arkadaşlar. 9 Mart 2024 itibariyle fiyat bilgisi sürekli değiştiği için güncellemenizde fayda var. Arzı maksimum 100 milyon adet arzı var. Sıralaması CoinMarketCap'te şu an 855. sırada arkadaşlar. Nasıl alınır, nereden alınır diyorsanız da Gate.io borsasından rahatlıkla alabilirsiniz. Nasıl alabilirim, nasıl yapabilirim diyorsanız da açıklama ve yorum kısmına gerekli bilgileri koydum. Videolu olarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.